Yahya El Saidi kurtulmuş.
Ya o Ebu Felat'ın adamları ne beceriksiz çıktı. İngiliz sefaretine o bilgiyi vermek için ne kadar uğraştık. Neredeymiş peki?
Her yere bakıldı. Nizamiye'de de değiller. Olsa zaten haberimiz olur.
Ha. İlginç. Galata Teşkilatı bir şeylerden şüpheleniyor. Gıyasettin'le Mustafa onu eminim çok güvenli bir yere götürmüşlerdir. Sadece kendilerinin bilebildiği. Bence peşlerine düş. Bul bakalım nereye saklamışlar. Sonra Ebu Felat'a git. Bu meseleyle onlar ilgilenecekler. Sonuçta El Said'in toplantıya katılmasını istemeyen onlar. Biz ayakta kalanla devam edeceğiz. O yüzden bu olayla ilgimizin olduğu asla bilinmemeli. Bir de İngiliz sefirine git. Bu onlar için karşılıksız yapacağımız son iyilik. Eğer güçlü olmak istiyorsan Felat, bedelini ödeyeceksin.